Ben Emirhan ve geri döndük. Ee, video çekiyorduk. Video olmadı. Yanımda da ee, adını söyle.
Trap.
Otralp var. Ee, ben de gidiyorum Mort yaz.
Dur be. Ben bir şeye bakıyorum. Hmm.
Mort yaz bak, izleyenler sıkılacak.
Evet tamam. Zaten sekiz saniye. Ya. Dur sen.
Buraya şey yap.
Dur.
<laughs> Ne lanet olsun sana. Ha.
On peri. Annını tak. Değil. Tay. Döndürüyorum ve çaktım. Olmadı daha.
Ah, atamadım.
Topu döndürdüm ve çakıyorum. Emrah şu an oh.
<laughs> Neyse.
Öyle bir şey olamaz. <laughs> Birimiz ölmedi ama. Kim ölmedi?
Ben
Ne? Hala sprint atabiliyor mu?
ben ölmedim ki.
Ben niye nasıl ölmedin ya? Oynatsana bir yerinde. Gelsene oğlum. Gel. <clears throat> Olmadı. İyi.
Ay pardon.
Olmadı be. Tependen geçti.
Kafa atarım lan. Lan kafa atarım.
<laughs> Dı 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 dı.
Mal. <laughs> Mal.
Sus lan. Emrah şimdi gel gel. Şu peyniri al. Arkamızdan şey atacağım.
Şey yap.
Aa! Ne zıpladın lan? Ben de sen zıpladın diye zıpladım.
Ee,
Peyniri biraz hafif lan.
öyle çıkılmıyor. Allah Allah Allah.
Dayı.
Ben peynire koşuyorum. Heh. Şimdi sen de peynire koşuyorsun.
Nasıl? Ha, çaprazda mı? Şuradan mı?
Çaprazlamasına gideceksin. Gidemezsin ama yuh derim. Hadi.
Olmadı.
Mal.
Sus lan.
Yuh.
Al lan sana. Al lan buz. Al lan. Al. Anvil. Al lan. Bak top. <laughs> Dur lan sen. Dur.
Ya tam ya. Adam gibi oyna Batur Alp.
Bu böyle böyle. Bir tane şaman var. Kapışıyorlar. kırk level bile böyle yapıyor.
Ya Batu ya. Bu böyle değil. İkimiz aynı yere gideceğiz.
Evet. Şamanlar birbirlerini öldürmesi lazım.
Hayır, öldürmüyorlar.
Evet öldürüyorlar.
İkisi de gidiyorlar.
Evet. Gitmeyecekler ulan.
İyi, ben oynamıyorum ya.
Şaka şaka. Hadi tamam. Nonna
Oynamayacağım ki bir daha.
oynamayacağım mı? Ya gel.
Bu elden sonra videoyu bitiriyorum.
Neden?
Oynamayacağım.
Ya üf Emirhan ya. Direkt küsüyorsun ya. Emirhan öyle. Ben ne yapayım?
Öyle değil.
Ya kırk levele mi güveneceğim sen mi bileceksin? kırk level mi bilecek sen mi bileceksin? Yuh lan.
<laughs> Kanca düştü.
Emirhan şapkanın adı ne? Şapkanın adı şapka. <laughs>
Oo, sen gidene kadar.
Ben seninle kavga ediyordum lan. Ya biraz daha kişi çağırsana Emirhan. Bir iki kişi.
Ha tamam.
Gidiyor mu?
Hayır.
Gitmiyor mu? Neden? Ay, açmışım. Aa, burası çok eğlenceli. Tamam. Ben hep kutu koyacağım. Şimdi başlayalım kutu koymaya. Eyvah eyvah.
Lan.
Bug oldu.
Bug'dan düştüm.
Üf, ben de kendimi öldüreceğim. <clears throat> Dur. En iyisi ben tepeden aşağı atacağım.
Hadi izleyenler sıkılacak.
Dur ben kendime yukarı doğru top atacağım. Ama olmadı. Bir daha.
Oo. Video boşuna gidiyor.
O neden olmadı?
beş dakika oldu bile.
Lan gitti. No baby lan. Nope. <laughs> Bekleye bekleye gidiyor. Ben lötırır düşürüyorum. Ya.
En azından ben bitirdim. Daha.
Koş Tajmin koş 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 Tajmin koş. Tajmin koş. Tajmin koş Tajmin koş. Aa! Tuttum lan. Helal. Şimdi ne yapacağım?
<laughs> Hayır. Ben siz hiçbir şey yapamam.
Ne bok gidiyorsun? Hoppa Gangnam Style hop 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 hop. Gangnam Style hop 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 hop.
Neyse.
He he he.
Alkış, alkış, alkış. Bak burada sana tutunacağım.
Oturuyorum ben.
Aa bak burada sana tutunacağım. Birimiz yukarıda kalacak. Emirhan al onu. Al onu.
Aa, al.
Alma. Tamam.
Aldım.
Getir. Getir.
Aldım.
Getireceğim seni yukarı. Gel. Gel. Gel.
Ah, geldim.
Tamam sen yukarı çık ben.
Şimdi sen.
Evet hadi. Hadi çık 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 çık. Hadi Emirhan. Hadi. Lan!
<laughs> Yanlışlıkla ya.
Emirhan ya.
Özür dilerim. Yanlışlıkla oldu.
Koş Taç koş.
Hmm.
Emirhan top atmayacaksın değil mi? Lan. Lan.
<laughs> Olmadı.
Lan. Lan. Aa! Ölmedim.
Madem öyleymiş.
Ölmedim ki.
Öldün ya.
Al balon koydum.
Aa gitti.
Al. Gel sen gel.
<laughs> Anne.
<laughs> Gel. Gel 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 güzelim gel.
Ya tam tam.
Sen sana göstereceğim ben. Sen yaptın mı? Kendisini atıyor ya. Dağla bak. Al ben bunun üstüne top atarım.
Neyse. Ee,
Mort.
ee, kaç <laughs> gündür koy kaç gündür oynayamıyoruz arkadaşlar bu e, video çekemiyoruz.
Al bu da.
Bize de en uygun e, olan şey bu geldi. Tabii ki bana geldi.
Evet. Sus lan.
Çünkü o e, hmm, bir bakayım dedi.
Değil.
Demedim mi lan bir bakayım diye.
Baban kızıyordu bilgisayar oynamana. Emirhan'a bak gel dedi. Emirhan'a baktım Transformice oynuyordu. <laughs> Emirhan sen sağa ben sola. Koş!
Lan bas. <laughs> Ya.
<laughs>
Ya.
Heh, Emirhan dur şimdi. Kutu koyacağım. Dur dur atlama. Bak kutu. Dur şimdi aldın mı?
Aldım. <laughs> Alınca gidiyorsun ama yalnız.
Ay ay. Ya direkt gidiyor ya. Emirhan sensin.
Heh tamam.
Şey koy buraya.
Şaka bu. Şaka bika baka. Aşkım ben de sana.
<laughs> Emirhan sus tamam ya.
Şaka bi.
Koy lan hızlı ol biraz hızlı. Ben şurada durayım da çökmesin.
Tamam lan. Sırf senin için hızlı olmayacağım.
Ya üf Emirhan bak bir dakika elli saniye mi öyle yakın bir şey kaldı. Bir eh be.
Şaka bi.
Ben bunun üstüne giderim. Ya Emirhan ya.
Malsın var ya mal. Ben git sana git diyen mi oldu?
Neyse. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar.
Evet.
Ee, işte dur şunu bir yapalım ondan sonra.
Emirhan.
<laughs> Lan.
Emirhan, gel buraya.
Lan dışında kaldım.
Gel. Gel buraya. Olmadı. Gel buraya. Olmadı. Hadi bakalım. C.
Neyse görüşürüz.
C.
Cerenimo. Görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın ama.